Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ve arkadaşlar Euro Truck Simulator 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye haritasını gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi gidin ya gibi karşınızda şekil mi şekil, önümden çekil diyen Mercedes'imiz var. Yeni bir tasarım, yeni renkler. Bu sefer daha açık renkler kullanmış. Yine aynı mod Keremcan Yaman'dan geliyor. Yine ellerine sağlık ve yine başarılı bir şekilde harika bir skin yapmış. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Hemen şöyle bakalım. Nereden şey bak, şöyle bak abi, şurada aynen. Şöyle ya bu değil ya, bu değil. Nereden bak bu diyorduk ama bakamadım. Neyse, sağlık olsun. Şuradan fotoğraf gibi bir şey olması lazım diye hakkında çıkış. Neyse. Araba karşınızda zaten, küçük küçük inceleyeceğiz arabayı. Skin de var, dorsesi de var. Dorse farklı skin'i var. Hop. Dörtler yak abicim. Dışarıda hemen şurada inceleyelim. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi arka tarafta daha farklı gri rengini kullanmış. Çok da güzel olmuş. Yabancı oyuncu nokta nokta nokta. <laughs> Umarım o küfür değil. <laughs> Arka tarafta da yabancı oyuncu Kerem Can Yaman, bir de Zigana Trans. Sanırsam şirketin ismi Zigana Trans. <clears throat> Güzel olmuş. Renkler çok hoş. Sevdim bu salata mavisi mi bu? Turkuaz rengi mi? Öyle bir şey. Turkuaz olması lazım. Şuradaki özellikle şu desen çok güzel olmuş. Araba şu şekil abi. Önüne de kendim şunlar koydum. Yabancı oyuncu 20.000 dedim. 20.000'in olmak üzere bugün 20.000 olacağız hayırlısıyla. Hepimizi tebrik ediyorum. Süperiz. Ailemiz gitgide harika bir şekilde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden hepinize <coughs> çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel anda benimle olduğunuz için. Evet. Tertemiz oldu abi. Ne güzel oldu değil mi? Araba çok şekil ya. Şöyle süper duruyor araba. Vallahi harika abi. Araba süper. Değil mi? Değil mi? Beğenin abi, beğenin. Eğer sevdiyseniz arabayı. Evet gidelim şimdi. Nereye gideceğiz? En yakın yol geri gideceğimiz yol tabii ki de. Şuradan döneceğim abi ben. İçeride çok fazla bir yenilik yok. İçerisi aynı. Sadece skinler değişti, renkler değişti. Şöyle geçelim. Uf. Tabii ki de dörtleri yakıp geçelim. 7'de kalkmaya çalışıyorum galiba. Evet. Evet, bizim dorseyi taşıyor. Selam olsun yabancıya. Bizim fotoğraf duruyor orada. Arka tarafta Türkiye şeyi var. Flag. <laughs> Yine flag dedim. <laughs> Harita diyesim var ama harita değil tabii ki de. Abi geçelim artık, bir müsaade edin ya. Çıkıyorum ben. Çıkıyorum ben. Bana ne? Allah Allah. Siz bekleyin. Hep biz mi bekleyeceğiz arkadaş?
Haydi devam edelim. Ausfahrt. Şehir içi demekmiş arkadaşlar. Bir tane Almanca bilen arkadaşımız geçen yorumlarla belirtmiş. <clears throat> Gayet güzel abi. İyi gidiyoruz. Haritayı da açmamıza gerek yok, GPS'i. Çünkü gideceğimiz yol yer bu yol üstünde. O yüzden böyle devam edeceğim. Nereye gideceğim sürpriz olsun. Şunu da açık şöyle eğelim mi? Aşağısını da görmüş olun açık. Ne dediniz? Ne dediniz? Şöyle kamera açısı sanki daha güzel oluyor. Hı? Güzel oldu bence ya. Grafik falan çok şekil abi. Keşke benim gördüğümü siz görebilseniz. Render mender derken bayağı bir kalite gidiyor abi. Duruk. Ay, ay, özür dilerim. Şunun kaydını açayım derken. Bunun kaydı önemli tabi. Kayıt. Light la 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 light tesbihimiz de duruyor, ne güzel. Biraz daha küçülttüm. Hop. Gangnam Style. Şunu düzelteyim ya. Büyük olsun abi. Küçük olunca böyle bir garip oldu. Şöyle dursun. Aynen. Ah, gidelim gidelim bizi götüren yollara binip arabamıza gidelim. Tut tut. Korna nerede? Ha, direksiyondaki şu küçük küçük dörtgenler yeni fark ediyorum. Desen çok güzelmiş abi direksiyon. Bu eskiden var mıydı bilmiyorum. Yoksa sonradan mı ekledi acaba Keremcan? Haberim yok ama güzel duruyor vallahi. Yeni fark ettim ben. <coughs> Bu arada yeni bir tane daha skin var. Dorse skin'i var arkadaşlar. Onu da göstereceğim bundan sonra. Onu sanırsam bir sonraki videoda tanıtacağım. Şuradan girmemiz gerekiyor olabilir. Hemen haritaya bakmak istiyorum. Evet. Gireceğiz abi. Karabük'e gidiyoruz. Karabük! Bekle bizi, biz geliyoruz. Oo dedi yediği alınca. Vay, bizi reklam ediyorsun ha. Beleş, beleş reklam böyle bir şey işte abi. Oo. <clears throat> Hop, hop, hop. Bu arada şeyden bahsedeceğim lan, sinek varmış, ben de ne diyorum. Camları da kapadım. Geçen Spin Tires videosunda falan bahsettim. Şeyden çok, benim sesimden çok dışarısının sesi geliyor abi. Çocuklar o kadar yüksekte oturuyorum ki ve aşağıda oynayan çocukların sesleri geliyor ya. Ne kadar garip bir durum. Çok değişik. Mikrofon çok kaliteli. <laughs> Bir de şöyle bir konudan bahsedeyim arkadaşlar. Dün sanırsam, dün olması lazım. <coughs> En azından ben dün fark ettim. Bir tane arkadaşımız sanırsam Azeri, kendisi Azerbaycanlı. Yani konuşmasını öyle fark ettim.
Barış'tı sanırım ismi. Barış olabilir çünkü ETS videosu çekmiş ve ETS videosunda benden bahsetmiş. O videoda fark ettim, orada yukarıda Barış diye ismi yazıyordu. Şirket ismi mi, şoför ismine. İsmini bilmiyorum. Barış diye yazdığı için söylüyorum. Kanalın ismini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Link bırakmış. Demiş ki abi seni çok sevdim. Azat abi, abi dememiş. Azat seni sevdim demiş ve link bırakmış. Ben de linke tıkladım. Kanalına bir video yüklemiş. ETS videosu. O da çok seviyormuş ETS oynamayı. Video çekmiş. Videoda bahsetmiş işte. Benden bahsetmiş sağ olsun. İşte kanalını sevdim. Daha bugün fark ettim kendisini dedi. Videolarını severek izliyorum falan demiş. Çok güzel videolar çekiyor falan filan demiş. İşte direksiyonla güzel oynuyor. Bir de Teknopat'tan da bayağı şey öğrendim. O yüzden Teknopat ekibine de teşekkür ediyorum falan demiş. Onu da dinledim ben. Bayağı bütün videoyu izledim yani merak ettiğim için. Sorunu şuymuş arkadaşlar. Eğer zaman olursa abi senden haber bekliyorum falan demiş videosunda. Yorumlarla cevap verirsen en azından demiş. Ben videoda bahsedeyim arkadaşlar. Bu arada Karabük'ü öyle düz yüzüstü geçeceğimiz için dışarı çıkayım. <clears throat> Karabük. Karabük, Karabük. Camimiz var. Her yerde cami var abi. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Hatta iki tane varmış. Ay enteresan. Abi ben bir cuma namazını kılıp geliyorum ya. Bir cuma namazını kılayım. Girebiliyor muyuz acaba? Merak ettim. Merak ettim. Deneyeceğim. Ha giriyoruz vallahi. İmam Efendi, ben bir cuma kılacaktım da. Şöyle caminin etrafında dolanalım abi. Görmüş olalım böylece. Tamam bağırma tamam ya. Şurada bir tur atacağız, bağırıp duruyorsun. <coughs> Yukarısı da. Evet çıkalım abi. Gong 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 gong. Burada önümüzde de bir tane şirket var sanırsam ya da otogar da oluyor. Otogar sanırsam burası otobüslerin kalktığı yerler oluyor genelde. Neyse biz şuradan dönelim abi. Otel var. Ah ne bağırdın arkadaş, ne bağırdın ya. Yavaş yavaş gideyim diyorum. Tamirhane. Bu tarafta Karabük'ü yapmışlar mı bilmiyorum, ne kadar benzemiş. Artık Karabük'te arkadaşlar söylesin. Karabük'ü de burada selamlar olsun. Şurada bir tane daha cami var. Gördüğünüz gibi. Bu kadar abi. Ev falan yaşam ortamı pek yapmamışlar galiba. Sanırsam artık buradan geri dönmem lazım gibi geliyor bana. Tekerler duruyor ha.
Thermo King. <clears throat> Çıkışımız şurası olması lazım. İleriden gitmemiz gerekiyordur. Evet. Karabük'ü gezdikten sonra videodan devam eden videodan bahsedeyim. Bahsetmek istediğim şeyden. Konusu şuymuş arkadaşlar. G27 almak istiyormuş ve bunu Amazon'dan almak istiyormuş. Amazon'da 600 küsür lira falan demiş ama ben tam olarak bakmadım şu an Amazon'daki fiyatlarına. En son baktığımda <coughs> 230 dolarla 250 dolar arasında fiyatlar değişmekteydi. Ve şu anki kura göre hesapladığımızda 270 lira 100 dolar dersek 540 liramız 200 dolar yapar. Oradan 20 dolar falan da eklersek o da 54 yapar. Yani 600 lira civarı oluyor eğer 20 de 230 220 dersek. 250 dersek de 135'i daha ekleyin. 540'a ne yaptı? 675 lira yaptı abi. 675 liraya geliyor şu anda 250 dolar dediğinizde. Yurt dışından aldığında bütün olaylara dikkat edelim. Şimdi tek tek hesap yapacağız abi. Ben bir sürünüz zaten o arkadaşla Barış'la beraber sizin de aranızda birçoğunuz bu durumdan yakındığınızı biliyorum. Nasıl yapacağız, yurt dışından almak istiyoruz falan diye. Bu videoda o konuya değineceğim arkadaşlar. O konuya değinirken de Kastamonu'ya gideceğiz. Buradan <clears throat> tabii ki de sola çıkacakmışız. Tamam, güzel. Yolda öğrenmiş olalım, sonra sıkıntı yaşamayalım. Ah, şöyle. Şimdi hesaplarımıza göre 675 lira değil mi arkadaşlar? Direksiyon saf oradaki fiyatı. <clears throat> Ondan sonra buraya getirirken ne tür şeylerle karşılaşıyorsunuz? Ben şahsen kendim Amazon'dan ya da ona benzer yurt dışı alışveriş sitelerinden hiç alışveriş yapma şansım olmadı daha. En son kamera alacaktım. Hatta bir arkadaşımız vardı izleyicilerden, belki kendisi bendim abi der. Hala takip ediyorsa. Çünkü bayağı bir oldu sanırsam. 3 hafta 1 ay falan kadar oldu. Kamerayı oradan almak istiyordum, web kamerayı. Ama sonra yok ya boş ver dedim, oradan almayayım dedim. Şimdi oradan gelecek de falan filan. Yurt dışında tanıdık çok oluyor bende. Gidip gelenler, orada yaşayanlar, ne bileyim okuyanlar falan. Arkadaşlarım çoğu yurt dışlarında falan olduğu için <clears throat> onlara bir konuşayım, onlara bir rica edeyim. Belki onlarla daha hızlı, daha kolay ve daha uyguna gelir diye şu anda almadım webcam'ı Amazon üzerinden. Şöyle bir durum var. Şimdi Amazon'da 675 kendisi derken vergisi falan var. Onun vergisi ekleniyor. Unutmayın ki 95 euro sanırsam, 90 mı 95 euro üzerine yaptığınız bütün alışverişler vergiye dahil oluyor. Yani vergiye takılıyor burada gümrükte geçerken. Eğer siz vergisini öderseniz zaten bir sıkıntı yok. Bildiğim kadarıyla vergisi de %18 ile 20 arasında. Genelde 20 diyorlar. Neden bilmiyorum. Çünkü KDV %18 diye geçiyor. Ama alınan %20 diyorlar.
Siz onu %20 olarak hesaplayın. <coughs> 20 derken %20'si kaç yapıyor abi? 675 liranın %20'si kaç yapar? 5'te 1'i demek oluyor. O da ne yapıyor abi? Şu an hesap makinesi falan kafamda hesaplamaya çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. 120 oradan dersek 75, 15, tamam, 135 lira yapıyor sanırsam, yanlış hesaplamadıysam. O da 75, 135, 610, oradan da hop 710 liraya geldi mi size vergisiyle beraber? Bunu da bağırttırıyorum. 710 lira vergisiyle beraber geldi. Oradan sonra kargo ücreti de var. Kargo ücreti de 20 ile 40 dolar arasında olabiliyor. Ben şahsen kendim almadım ama alanların videosunu izledim. Çünkü ben alışveriş nasıl yapılır tarzında bir sürü video izledim hata yapmamak için. <coughs> Ve orada bahsedilen yani büyük bir kutu sonuçta, ağırlığına falan da dikkat ediyorlar. Free shipment falan yazıyor ama zannetmiyorum G27'yi bedava göndereceklerini. Oradan da 20 ile 40 dolar arasında ekstra kargo ücreti çıkacağını düşünüyorum. Ve fazla fazla garanti olsun diye fazla fazla aldığımızı düşünürsek 40 dolarında ne yapıyor abi? <clears throat> 27 dersek oradan 135, 27'yi çıkarsak 12, 112 lira. 110 lira diyelim biz, hadi gel 100 lira diyelim. Az öncekinin üstüne yani 710 liradı değil mi az önceki? 670 aynen 710. Bir dakika, biz nereden gireceğiz abi? Hop hop hop, abi buradan giremiyormuşuz zaten. 675, 810'du pardon, değil mi? 810 lira olması lazımdı abi, ben mi yanlış hatırlıyorum? En son 675 ekstra ona da eklersek. Ha, buralar hep kapalı, bir dakika. Benim kafam gitti ya, hem yola hem hesap falan derken. Ha tamam. Ha bu, yukarı çıkacakmışız. Aa. Nereden dönecektik? Şuradan dönecektik sanırsam. Yok, şuradan döneceğiz, doğru. Doğru yoldayız aynen. 675 artı 135 en son sanırsam 810 falan yaptık abi. 810 lira diyelim kaba hesapla. Eğer hata yaptıysam siz düzeltin. 810'un üstüne artı 100'e daha ekleyin. 900 liraya geldim. 910 liraya geldim. Tamam, 900 desen onu abi. Türkiye fiyatı zaten 950 lira sanırsam. 950 ile 1100 arasında değişiyor şu anda Türkiye fiyatı. <coughs> Yani aradaki 50, 100 bilemedin 200 lira için onu garantisiz almaya değer mi? İşte siz bunları düşünün arkadaşlar. Sonuçta yurt dışından aldığınız zaman garanti var ama siz onu kullanamayacaksınız. Yani garantisini kullanamayacaksınız. Yani bir arıza çıksa Amazon'dan geri gönderip abicim tamir et şunu diyemezsiniz değil mi? Zaten iletişime geçtiğiniz adam da yabancı olacağı için sıkıntı olacak. İngilizceniz yoksa nasıl muhabbet edeceksiniz? Nasıl sonradan iletişime geçeceksiniz falan filan yani. Çok karmaşık işler. Yani 900 liraya geliyor size oradan tercih ettiğinizde ve ortalama 2 hafta ile bir ay arasında da beklemek zorunda kalıyorsunuz.
Aradaki 50 ya da 200 lira için bu değer mi arkadaşlar yani? Böyle bir durum var. Bir de şunu da unutmayın. Binde bir elektronik şans işidir. Yurt dışından aldığınız zaman binde bir size bir şey eksik, bir şeyi bozuk çıkabilir. Yani bu şans sizde varsa eğer ya da ben o şanslı kişilerdenim abi bana denk gelebilir diyorsanız eğer, kesinlikle bunu bir kere daha düşünün. Çünkü sonradan pişman olacağınız işler yapmayın. Pişman olmadan 7 kere düşünün, bir kere kesin abi. Biz de öyle derlerdi eskiler. 7 düşün, bir kes. <coughs> Evet, Kastamonu'ya geliyoruz. Diyeceğim o arkadaşlar, eğer yurt dışından direksiyon almak istiyorsanız bence bir kez daha düşünün ve bunlar bütün detaylarını hesaplayın. Belki ben bir yerde yanlış hesap yapmış olabilirim. Vergisi yanlış değil, o kesin. Vergiye dahil olacak çünkü, onu unutmayın. Vergiden kaçamazsınız. Kocaman bir mal zaten. Bazen oluyor, küçücük bir paket oluyor. Şeydekiler bilmeyen birisine denk geliyor. Vergidekiler, vergi dairesi mi artık nereye gümrüktekiler, vergi dairesi diyorum. Gümrüktekilerden bilmeyenler oluyor işte. Küçücük bir RAM söylüyorsunuz. Diyelim ki dörtlü DDR4 söylediniz ve bunun Türkiye'deki fiyatı sanırsam 1000 liranın falan üstünde. <clears throat> Benim hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama siz onu yurt dışından söylediğiniz zaman size belki 500 liraya geliyor. Adam küçücük diyecek ya RAM bu falan, ya da RAM'den anlıyor ya da DDR4'ten falan anlamıyor. Ya bu RAM abi çok ucuz bu falan deyip geçebilir, anlatabiliyor muyum? Tamamen şans işi ama G27 hayvan gibi bir şey abi. Yani ağırlığı 20 kilo civarında falan ve kocaman kutusu şöyle bir şey. Zaten bir sürü videoda gösterdim. Ekipmanların videosunda da tanıttım size. Bayağı bir büyük. Yani öyle bir durumda inanın takılacaktır kesinlikle vergiye ve vergiye takıldığı zaman yani artık hesaplayın. Kargo masrafı belki olmayabilir. Ben orada eklemiş olabilirim. Ya da benim hesapladığım 40 dolardan daha uygun olabilir. Belki de sizin şansınıza free shipment falan denk gelebilir. Her şey olabilir. Orası tamamen şans işi. Ama unutmayın ki bütün ihtimali yurt dışına aldığınız zaman her şeyi en kötü şeklinde düşünün ki iyisi olduğu zaman mutlu olursunuz zaten. Ama kötüsünü hesap etmezseniz, kötüsüne hazır olmazsanız o zaman çok başınız ağrıyacak demektir. Bunu da bilmiş olun. Yani benim tavsiyem şu an doların kuru bu kadar yüksekken yurt dışından almayın abi. Yani buradan almak çok daha mantıklı gibi geliyor bana. <clears throat> Yani tamam, tercih yine size kalmış bir şey. Sizin tercihiniz ama bana kalırsa şimdilik yurt dışından tercih etmeyin abi. Yani aradaki 200 lira için garantiden olmayın. Ya da şansınıza kötü bir ürün denk gelirse sonra yurt dışındaki yabancı ile uğraşmayın. Yok öyle geldi, yok böyle geldi. O da diyecek yok abicim senden kaynaklı bir durum falan filan. Öyle bir şey olursa ayıp olur gerçekten. <coughs> Üzülürsünüz yani, inanın üzülürsünüz. Sonuçta az buz para vermiyorsunuz. Orada da yani ben 900 lira hesapladım, belki yanlış diyelim, 800 lira olsun bu fiyat.
800 lira bile olsa az para değil arkadaşlar. Çok para. O yüzden alışverişinizde dikkat edin. Direksiyon alacaksanız şu an ya bekleyin doların düşmesini ya da dolar düşmez abi diyorsanız o zaman buradan alın. Ne bileyim ikinci el olabilir. Sağlam iyi bir derecede ikinci el alabilirsiniz. Olmadı. Buradaki cam çok daha güzelmiş abi. Baksana çok daha büyük de. Olmadı sıfır alın. Arada çok büyük bir fark yok sonuçta. <clears throat> Yani öyle bir kısaca değineyim. O arkadaşın videosunun altına yorum yapıp ya da kendisine iletilerden yazmak istemedim. Bir videoda bundan uzun uzun bahsederim. Hem siz de faydalanmış olursunuz diye düşündüm. O yüzden böyle uzunca bahsettim arkadaşlar. Aa, bizim eski kasa da var abi. Aa, ikisi de duruyor demek ki mod olarak bende skinlerde. Bu da eski kasa. Bu cami bakar mısınız abi? Park alan. Gerçi park alan caminin değildir. Cell plan'ındır ama cell plan da iyiymiş abi. <coughs> Bu arada diğer skin dedim ya. Aa, daha az önce buradaydı diğer skin. Ne oldu abi? İş güç de yok burada. Allah Allah, cidden iş güç de yok. Kayboldu. Az önce vardı burada diğer skin. Onu da tanıtacağım bir sonraki videoda. Evet, sanırsam bu kadar arkadaşlar. Bugün de iki tane şehri gezdik. İki tane ilimizi gezdik. Şehir diyorum. Şöyle bir şekilde durayım. Artık şöyle. Şöyle döndüreyim. Bu videoda bitmiyorken gayet güzel oldu bu böyle. Evet. Şu şekilde abi. <laughs> Tamam, güzel. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bu videoda da iki tane ilimizi gezdik. Hemen haritayı da bakalım. İlki Kastamonu. Yok, ilki Kastamonu değil. İlki Karabük. İkisi de K ile kafam karıştı. Karabük ve Kastamonu'ya gezdik. Karabük'e de Kastamonu'ya da tekrardan selam olsun. Oradan beni izleyen arkadaşlara selam gönderin buradan bütün herkese. Bundan sonra gezeceğimiz yerler herhalde şu tarafı Çankırı, Ankara'ya ineceğiz sonra. İzmir ve Ankara çok geliyordu. Eskişehir de geliyordu. İzmir ta bu taraftaymış. O yüzden bilmiyorum, şöyle dolanıp mı geleceğiz, nasıl geleceğiz? Şöyle yapalım hatta arkadaşlar. Bundan sonraki istekler şunun üzerine yapalım. Herkes istediğin değil de en çok beğeni alın yerlere gidelim. O yüzden eğer sizin istediğiniz bir yer varsa başka bir arkadaşın yorum beğenmeniz için daha iyi olacak. Çünkü oraya gezeceğiz. Kocaeli'nde bayağı bir isteniyordu. Ben Kocaeli'ni gezdim gezdim diyorum. Hep buradan geçmişim. Kocaeli'ne girmemişim abi. Kocaeli'nde de aklımda bulunsun. Kocaeli'nde gidelim.
Evet, o kadar. Baya baya bir yer varmış abi. Iğdır, Ağrı, Hakkari, Siirt, Muş, Bingöl, Erzincan, Erzurum, Trabzon, Rize, vay, Artvin. Bayağı yerler varmış abi. Aksaray nedir abi? Aksaray burada değil miydi? Ayrıyetten de ili varmış. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomda size kısaca daha çok şu direksiyon nasıl alırsınız yurt dışından, alırken neler dikkat edersiniz ya da oradan almak mantıklı, buradan almak mantıklı, onlardan bahsettim. Umarım faydalı bir şey olmuştur. Çok çok muhabbet etmeye çalıştım. Yani bol bol konuşmaya çalıştım. Bütün detayları değinmeye çalıştım. Çünkü çok önemli bir durum. Yani az para değil verdiğiniz para. O yüzden alacağınız direksiyon sağlam olsun. Adam gibi ömür boyu kullanın yani. Üzülmeyin sonradan aldıktan sonra. Pişman olmayın ya da bir yerde hata yaptım diye. O yüzden bütün detayları öğrenmiş oldunuz böylece. Ve alışverişinizde artık ne yapacaksınız, hangi karar vereceksiniz de size kalmış bir durum. Hangi karar verirseniz de artık umarım mutlu olursunuz sonunda. Yurt dışından alacaksanız da. Ama çevreniz, tanıdığınız varsa ve oradan geliyorlarsa falan onlarla aldırmak mantıklı. Bakın onu söyleyeyim. Eğer birileri varsa ve geliyorlarsa Türkiye'ye, onları aldırın. O zaman gayet güzel abi. Vergisi yok, şey yok. Bir tane alabiliyorsun yanına. Hiçbir şey takılmıyor abicim. O açıdan kafanız rahat olur ve 675 liraya direksiyona sahip olursunuz. Ama kargo ile gönderttirecekseniz falan filan orası karışık yani. Onu bir kere daha düşünün. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.